Dostlar selamlar saygılar. Kanalımız Para Bilgi'ye hoş geldiniz. Evet, dün akşam yayınlanan gündem yoğunluğu dolayısıyla hazırlayamadığım haberi sizler için şimdi hazırlıyoruz arkadaşlar. Kamu aydınlatma platformuna yirmi bir sıfır beşte düşen önemli bir maddi duran varlık alımı haberi bu. Öyle ki bu hisse bugün tavan oldu arkadaşlar. Avrupa Kent Gayrimenkul Yatırım Ortaklığı Anonim Şirketi maddi duran varlık alımı ile ilgili Borsa İstanbul'a bildiride bulundu. Bildiğiniz gibi halka arzından sonra yatırımcısına fazla kazandırmayan, zarar ettiren şirketlerden birisiydi. Bugün yalnız tavan oldu şirket. Birkaç gündür iyi gidiyor diyebiliriz. Yapılan açıklama güncelleme düzeltme de ertelenmiş bir açıklama değil. Muğla ili Bodrum ilçesi Turgut Reis Mahallesi yüz seksen altıda bir parselde bulunan yirmi yedi blok iki katlı betonarme tatil ve dinlenme evi, bir blok dört katlı betonarme otel ve arsası beş yüz seksen milyon Türk lirası karşılığında satın alınmış arkadaşlar. Evet, önemli bir fiyat çünkü altı yüz altmış beş milyon lirada e, bu fiyatın, bu bölge yerin değerleme raporu çıkmış. on beş milyon liralık da arkadaşlar bir burada şey var. O da ödenmesi gerekiyor sanırım. Evet. beş yüz seksen milyon üzeri bedel üzerinden ödenecekmiş. İpoteklerin fekki sonrasında satın alınmasına ve bedelin peşin olarak ödenmesine karar verilmiştir. Evet, ipotekte alım koşullarında burada var. on beş milyon T L ön ödeme yapılacak olup ipoteklerin fekki sonrasında kalan tutar peşin olarak ödenecektir. Yani toplam beş yüz seksen milyon liraya Avrupa Kent Gayrimenkul Yatırım Ortaklığı bir otel binası bölge satın almış. Bu da zaten bu şirketlerin yapması gereken yatırımlar. Önemli bir yatırım. Şirket eğer güzel bir yerde iyi bir yatırım yaptıysa da arkadaşlar geleceğe bırakacak yatırımlar. Hepinize sağlıklı ve bol kazançlı günler dilerim. Lütfen buradaki bilgileri yatırım tavsiyesi olarak almayınız.